Şen şakrak biriydim ben. Böyle değildim. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Birden boynum büküldü, birden eğildim. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Huyum bile değişti. Aksi biriyim. Toplasan da çarpsan da eksi biriyim. Dünyaya kafa tutan bir serseriyim. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Hani o gülüşlerim, o neşem nerede? Üç öğün müptelayım çileye derde. Uykuyu arar oldum yatıp seherde. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Önce huzurum gitti, sonra nefesim. Konuşan dilim sustu, lal oldu sesim. Daraldıkça daraldı göğüs kafesim. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Depresyon, keder, hüzün, beni bir para. Öldürecek sanırım beni bu yara. Bilmem ki nasıl düştüm ben bu efkara. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Biliyorum eskiye dönmez bu halim. Her gün dünü aratır şimdi ahvalim. İnsanlar zalim, kader zalim, sen zalim. Bana ne olduysa sen gidince oldu. Sen gidince oldu.